Sevgili Kapıköylüler, Karsniyalılar, Karsniya severler. Şimdi bir işletmedeyiz Ardanuç'un içinde. Yanımızda bir hanımefendi var. Ee, iyi günler, kolay gelsin.
İyi günler, teşekkür ederim.
Hayırlı işler diliyoruz.
Hoş geldin Ardanuç'umuza.
Evet, hoş bulduk. Ee, efendim sizleri e, köylerimizin bilenler biliyordur, bilmeyenler öncelikle tanımasını isteriz. Biz kiminle görüşüyoruz, ne yapıyoruz?
Ben e, Kapıköy'ünden Abdüllatif Akpınar öğretmenin kızıyım. İsmim Gönül Akpınar. Evlenince Yaşar'ı ekledik arkasına.
Evet.
E, Ardanuç'ta büyüdüm. Ardanuç'tan hiç çıkmadım şimdiye kadar. İyi ki de çıkmamışım. Ben Ardanuç'u çok seviyorum çünkü memnun, evet memnunum.
Memnunuz, seviyoruz. Evet, biz de sevdiğimiz için buradayız zaten.
<laughs> Ee, İlkokulu da, ortaokulu da, liseyi de Ardanuç'ta okudum.
Çok güzel.
Üniversite kısmet olmadı. Ee, sonra iş hayatı da kısmet olmadı. O, o zaman e, evliliği, bu sonradan oldu.
Bu da bir iş hayatı ama sonuçta. Mesela,
Evlili, <laughs> evlilik oldu.
evet.
Ondan sonra iki tane çocuğumu büyüttüm. Onlar e, okul çağına gelince, okula başlayınca ben de kendime bir işim olsun istedim. Özel kendime böyle bir giyim üzerine, asıl çocuk giyimi.
Evet.
E, konfeksiyon, konfeksiyon açtım.
İş yeriniz var. Ben bu arada şeyi sormak istiyorum. Yani e, şimdi Abdüllatif Akpınar'ı tanımayanlar için biraz ondan bahsedelim müsaadenizle. Siz de onu biraz devam ettirmeye çalışıyorsunuz gibi geldi bana.
Abdüllatif Akpınar gerçekten bir değer. İnsan, yani şu anda yaşadıkça, bazı şeyleri yaşaldıkça, birebir dokundukça o zaman daha iyi anladım babamı. İyi ki de öyle bir baba, öyle bir e, beyefendinin kızıyım. Abdüllatif Akpınar öğretmen e, ama gerçekten köy enstitülerinin verdiği değerlerle yetişmiş bir öğretmen. Vatanına, toprağına, geleceğine, e, bir eşin, bir erkeğin eşine e, hanım olarak hitap etmesi gerektiğini dile getiren bir yapıya sahipti babam.
Evet.
Çevresine, büyüğüne, yani burada öğretmendi ama köyden gelen herkesin dairede, e, iş yerinde veya da bir hastanede yapılması gerekenlerin anahtarıydı, adresiydi babam.
Evet.
Ee, o da emekli olduktan sonra şeker toptancılığı yaptı. Sonra siyasete de atıldı.
Atıldı. Evet.
C H P ilçe başkanlığı yaptı.
Evet.
Öyle olunca daha çok etrafla, daha çok e, çevre edindi.
Ee, işte dediğim gibi yani onun masasının çekmecesinde hep böyle yaşlıların kimlik fotokopilerini bulduk. Ondan sonra bir yerlere dilekçe yazılmış onları bulduk. Yani o bizi ya yardımseverliğini oradan bir kez daha birebir yaşadık.
Yardım ediyor. Yardım. Evet, evet. Sizin siyasetle ilgilenmeniz de var devamında biraz da.
Yani öyle bir e, evde büyümenin, öyle bir duyarlı bir babanın kızı olarak da hep zaten şey de derdi. Kimse bana ne deme diye bir hakkı yoktur. Herkesin elini taşın altına koyması lazım.
Evet.
E, siyasete sahip çıkmazsan vatanına sahip çıkamazsın.
Evet.
Yani bir yerde söz hakkı olabilmen için bir yerden başlaman lazım. Vatana söz sahibi, söz sahibi olabilmen için de bir siyasete girmen gerekiyor derdi. E, doğal olarak da haktan hukuktan her zaman bahseden babam Atatürk'ün kurduğu partide ilçe başkanlığı e, görevini almakla da e, iyi de etti. Güzel şeyler de yaptı. En güzeli de e, o zaman yedi tane ilçe başkanı vardı Ardanuç'ta. Hepsiyle beraber karar alırdı.
Evet, çok güzel.
Mesela e, bu dere yolunun açılışında Erdal İnönü'yü getirmişti. E, dere yolunun açılışını, e, açılması gerektiğini, Ardanuç'un kalkınması için onun e, Ardahan yoluna bağlanması gerektiğini söylemiş. Erdal İnönü de demiş ki hocam e, herhangi bir dosya falan var mı? Demiş ki onu biz de bilmiyoruz. Erdal İnönü gidince orada bakmış, araştırmış ki ne bir dilekçe var, ne bir dosya var, ne de bir plan proje diye bir şey yok.
Evet.
Sonra buradan diğer ilçe başkanlarıyla, parti ilçe başkanlarına beraber yedi defa Ankara'ya gidiyorlar.
Hmm.
O ilk şeye babam onlar aldırıyor projesini.
Evet. Temeli o zaman atılıyor yani o zaman.
Ha. Daha sonra da Onur Kumbaracıbaşı diye o zaman bakan geldi, açılışını yaptı.
Evet. Bakalım. Evet.
İşte günümüze kadar geldi. Yılan hikayesi olmuştu ama en azından bir bağlantı kuruldu şu anda.
Evet. Evet. Biz e, biraz da Karsniya özelinden bahsedersek şimdi ben geçen yılda sizinle karşılaştığım zaman Karsniya ile ilgili çok özel e, orijinal fikirlerinizi e, e, duymuştum. İsterim ki bizi buradan izleyenler de e, köyümüzle ilgili düşüncelerinizi, fikirlerinizi öğrensinler. Belki birileri ön ayak olur, e, yardımcı olur, yaparlar diye düşünüyorum. Buyurun.
Şimdi e, yaşadığımız e, bu günlerde, yıllarda artık insanların e, köy hayatını e, sebze olarak, meyve olarak da organik şeyler, e, sebze tüketmenin faydasını, önemini her geçen gün daha ön plana çıkıyor. Öyle olunca da bizim köyümüzde e, rakım yüksek, hava çok güzel, e, arazi olarak çok geniş. Ama insanlar işte hep böyle e, gençler hep gidince, yaşlılar kalınca e, tarımda, e, hayvancılıkta bunların hepsi bitti.
E, ama köyümüz Kapıköy zaten adı üzerinde, diğer bir ilçeye de tam kapıda, e, Gürcistan'a da yakın. Onun için de orada ekolojik e, tarım yapılabilir. Endemik bitkiler var, onlardan faydalanılabilir. Mesela e, meyve kurusu, e, ben buradan bir İstanbul'a götürdüm e, numune olarak. E, yiyenler, yani meyve kurusunu biz yiyoruz ama e, çitos gibi dediler. Ama sizin getirdiğiniz meyvenin aromasını tam tadında hissettik. Bu da doğal e, oluşu.
Hmm. Doğal ürünler olsun.
E, bizim buraları mesela bir e, fabrikaya e, havası olarak mesela şey maruz kalmıyor. E, kömür şeyi yok. Daha çok temiz havada olduğu için de, yüksek havada olduğu için de meyvelerin aroması daha yüksek.
Temiz havada doğal işi.
Onun için de tercih edildi. Bunun için kurutma sistemi hani biraz daha e, markalaşmak gerekiyor. Şey almak gerekiyor. E, patent almak gerekiyor.
Patent alma.
Ama bu tarz şeylerle çok e, fazla e, maddi değeri de olmadan, maddi, maddi ne diyeyim mesela e, çok fazla zarara uğramadan da bu tarz şeyleri e, kurutabiliriz.
Evet.
Doğaldaki işte e, mesela eski zamanda koca karı ilaçları dediklerinde mesela bu tarz otları falan e, sarı kantron yağı.
Evet.
Ben mesela köyümüzde bulduğum sarı kantronları toplayıp yağını çıkardım şu anda.
Evet. Ha, ne güzel.
E, doğal meyve suları yapıyorum. E, yeni başladım, yeni öğrendim. E, aldığımız şeyin e, meyve suları aldığımızın e, tam doğalını evde yaptım mesela.
Evet.
Şeftali olsun, nektar olsun, kiraz olsun, vişne olsun.
Ha, ne güzel. Çok güzel. Evet.
E, şimdi armuttan yapacağım.
Evet.
E, bunları falan yapıp da işte patent aldıktan sonra yani o kadar araziyi e, değerlendirebiliriz.
Değer, değerlendirebiliriz.
Yani e, çiçek çeşitlerinden, e, meyve çeşitlerinden, daha sonra da işte yağ, peynir hani diğer köylerde de var ama Kersniya'daki bu endemik bitkilerin, meyvelerin üzerine gidilip de buradan daha evet doğası olarak da daha zengin.
Evet. Daha zengin sanki. Biraz daha daha yani.
Artı ben Safranbolu'ya gittiğimde işte Safranbolu, Safranbolu hep böyle şey yaparken çok farklı bir şey bekliyordum. Bir baktım ki aynı bizim köydeki evler.
Evet. Safranbolu evleri. Evet.
Ee, orada bir hamama uğradık. Bir yaşlı bir dede vardı. Ondan sonra amca nasıl e, bu kadar turizmi, turisti çekebildiniz buraya dedim. Safranbolu nasıl Safranbolu oldu? Buraya dedi herkes dedi evini bırakan gençler gittiler. Bir kaymakam geldi. Doğal evlerin yapısı değişmediği için kaymakam dedi ki burayı turizme açalım. Nasıl dedik? Kahvede oturmuş. Bu evleri ziyarete gelsinler. Hiç kimse doğasını bozmadan bunu turizme açalım.
Bozmaz.
O zaman kaymakam kalkınca arkadan hepimiz güldük diyor.
Değil mi? Evet.
Ee, burada kır, şeye, taşa, e, kayaya, bir de şeye, e, evlere, ahşap evlere turist mi gelecek? Ama şimdi biz utandık diyor kaymakamın o dediğinden, bizim arkasından güldüğümüzden şimdi turist kaynıyor.
Evet. İnşallah memleketimiz içinde, köyümüz içinde şeyler.
Onun için ben e, Kapıköy'ün mesela e, ahşap binalarının sökülmemesi, o tarihi esere olduğu gibi onarıma girmesine, mesela kokmuş gibi bir çermiğimiz var bizim.
Evet. Evet.
Yani orada mesela otelcilik gelişebilir.
Evet.
Orasını turisti çağırıp, e, turizmi açıp hem köyün değerini kaldırıp mesela kışın kayak merkezi yaparak Ardahan'dan Kars'tan bağlantı kurarak, Gürcistan'dan bağlantı kurarak hani kim gelir diye e, başladığımız şeyden e, ne çok insanlar gelmişe gelebiliriz.
Evet, evet. İnşallah. İnşallah umudumuz, hayallerimiz gerçek olur. Ee, bize verdiğiniz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Size de sağlıklı, mutlu ve başarılı günler diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki amcamın oğlusun. <laughs> İyi ki Şener Akpınar'la kan bağımız var.
Evet, teşekkür, biz teşekkür ederiz size.
Hepinizi seviyorum.
Sağ olun.
İyi günler diliyorum.
İyi günler. Çok teşekkür ederim.